En katısından bir acı doldurdum bu gece. Yoksulluğumun kadehine. Sonra bir sigara sardım tütünümün en kurusundan. Gelmeyecekse gelmesin dedim. Bir de bitmeyecekse bitmesin. Ne acılar ne de karanlığı bu gecenin.
Koca bir ateş yaktım içimde ve sustum bu gece. Sonra büyüdüm. Tek sırdaşım, yalnızlığım.
Sonra sığmadım bir türlü ne mutluluğun ne umudun kucağına. Aldırmadı ne üşümüşlüğüme ne tükenmişliğime bu arsız gece.
Kalktım sonra aklımdan her geçeni heybeme, attım içime. Ve sus pus oldum bu gece. Vurmasın, kırmasın, acıtmasın diye benliğimi. Bir kez daha sustum bu gece.
Yok. Dur, hiç olmadı da. Benim sonu gelmeyen mutluluk pelerinleriyle dolu hayallerim. Olmayacaktı da. O yüzden almadım bu gece yanıma tebessüm ve riya maskelerimi. Kopsun istedim üzerimdeki tüm ipleri yalnızlığımın. Terk etsin istedim kalan yıllarım kalbimi ve azat etsin tüm beklemelerimi.
O yüzden sustum bu gece ve bir kadeh acı doldurdum. En katısından.
Bir sigara sardım tütünümün en kurusundan ve ölümü bekledim bu gece en siyahından, en acısından.
Ve ölümü bekledim bu gece. En siyahından, en acısından.